Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu ve e, bugün e, Eltim, Hatice onlar gelecek bize. E, onlar e, yani Eltim ev görümüne, görümüne gelmek istiyor. Hem doğum günü yarın ya diyor, hem bugün ev görümüne gelmek istiyorum. Yarın da çocuklar doğum gününde eğlenir hem. İşte öyle e, kalacaklar bizde yani doğum günü için. Öyle bizim çocuklar da heyecanlı bekliyor. Havin Hanım hazırlandı. Benim Havin'im böyle.
Çok güzel.
Bak. Evet. Kızımın elbisesi. Şöyle.
Dur bekle çıkarayım onu.
Kübra'cığımın hediyesi. Sağ olsun. Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Kübra teyze de teşekkür ederim. Söyle Kübra.
Teşekkür ederim.
Kübra teyze de.
Tablet teyze teşekkür ederim.
Kübra teyze.
Teşekkür ederim. Danke.
Danke.
Hadi siz de te- bilin.
Kübra teyze teşekkür ederiz.
Kübra teyze teşekkür ederiz.
Seni çok öpüyoruz Kübra'cığım.
Seni çok öpüyoruz.
Teyzecik. Hah, bakalım açın bakalım hadi. Bu Havin'imi. Dur. O Bilal'a.
Bekle bekle bekle. Bu Havine'dir yine.
Evet.
Bekle. Bu Havin'in. Bu sizin.
Benim şeftim nerede?
Dur. Hepinize bir tane.
Şeftim nerede?
Dur Havin.
Bu, bu kimin?
Biri senin işte, biri de e, Havin'e yollamış. Üstüne dedi yazdım ha Hivda.
Şuna bak.
Ha, Havin bu Havin. O da Hivda üstüne yazmış.
Ana bu kimin?
İşte he, bakalım biraz hele.
Hepimize şeker. Bekle.
Evet.
Bu da
Hepiniz ayrı ayrı düşünmüş sağ olsun.
Dur abi tamam bekle.
Anne bak.
Hepiniz ayrı ayrı düşünmüş annem.
Tamam bekle abi dur. Al.
Evet, boyama defteri.
Bir daha.
Üstüne yazdım dedi hepsinin ismini.
Bende çok fil var.
Bu Havin, evet.
Oo.
Bunlar Havin.
Al bu senin.
<laughs> Havin'in Barbie'si.
Hangisi benim?
Bu benim. O senin. O senin.
He, her birinize bir tane yapmış. Bunlar da bayram için yapmış.
Bu.
Benim. Ama ne fil var?
Ay kolum ağrıdı.
Al abi.
Ben biliyorum.
Çocukları çekerken.
Al abi. Al.
Aa, bir sürü değil mi?
Bitti.
Ya.
Al dur bunları dur.
Alkış.
Bekle.
Havin alkış. Aferin. Yapın böyle.
<laughs> Çok teşekkürler Kübra'cığım. Gerçekten çocukları mutlu ettin. Allah da seni mutlu etsin. Çok sevinçliler.
Burada çok fil var.
He.
Hemen açabilir miyim?
Bilal'ın da arabası. Sen açabil istiyorsan aç. Bu da Havin'imin battaniyesi. Prensesli.
Evet.
Ya. Aa, açışına bak bakın.
Tamam baran.
Bir de hazırlandı, süslendi, püslendi kızım.
Ah.
Oh, bu da çok güzel. Kızımı yatağına indiririz, tamam?
Abla benim mi?
Peki nein nein bu senin.
Bu senin. Anne bu üstüne yazıyor ya o Havin, o Hivda.
Oh, ama burada ismi yazmıyor.
Arkasına yaz, şey Havin'kini yazdı ya karışmasın diye.
Oh.
Ha.
Abi çok hızlı dönüyor.
Evet. Bir de biraz onu dedi Kübra teyze dedi galiba bir özelliği varmış. Suya girince renk mi değiştiriyormuş ne bilmiyorum dedi tam.
Evet, T-Rex'i oluyor evet.
Öyle mi?
O benim mi
Öyle.
Ya.
anne?
Evet.
Evet bak biraz.
Peki.
Ama şimdi açmayın çünkü misafir gelecek.
Soğuğa koyduğunda kırmızı oluyor, sıcağa koyduğunda sarı oluyor.
He. Ya.
Anne.
Ya tam yap. Ama lavabonun içinde yap.
Bak abi.
Yerlere dökülür. Bak teyze sana taç diyor, taç çok seviyor diye ben taç gönderdim Havin. Süslü kokuş diye. Bir de diyor böyle.
Ama burada da bir ama burada da bir şey geliyor çünkü ben mavileri seviyorum.
He. Evet. Evet ve sana ne yapmış biliyor musun? Bak. Sana e, Meerfrau'lu tokalar yollamış.
Bakın.
Sen Meerfrau'yu ya, çok seviyorsun ya.
Evet.
Evet.
Ha.
Sana bu kalemleri, defterleri.
Anne benim aynısı merhaba.
Aa, aynısı bak. Kızıma Meerfrau'lu Barbie yollamış Kübra teyzesi. Ne güzel düşünmüş, ne güzel.
Bu birazcık kaput yaptı teyze.
Hmm. Ama o paketteydi. Oldu mu?
Gri olmuş gri.
Ya.
Ama soğuk yapmadı şimdi soğuk.
So- soğuk yaparsan bence başka renk oluyormuş.
Ben açayım.
Bilal artık arabasının heyecanında Kübracığım. Evet. Bunlar da sen malın yapacaksın. Her gün bir tane et sayfayı, tamam? Şöyle. Ne güzel. Kalem yollamış, defter de yollamış ki boyasın. Çok güzel. Sağ olsun gerçekten. Sağ olasın Kübracığım. Eline, emeğine, bileğine, kesene bereket.
Anne.
Allah razı olsun. Sen çocukları mutlu etme, Rabbim de seni mutlu
Anne hayır benimdi.
Benim bu.
etsin. Onlar ablanın. Herkes kendine. Tamam annem.
Bekle.
Ama benimki şey neredeydi?
Ne? Ne?
Bu, bu ne?
Bu stika.
Yaptım ve hiç. Bu benim stikamım.
Ha bak bu taraf mavi oldu. Bu taraf, bu taraf, benden tarafı. Bilmiyorum.
<gasps>
Artık arabayı suya koyuyor. Ay, neyse.
Anne!
Neyse arkadaşlar, vlog uzun olmasın.
Anne bende de şöyle bir şey var.
Tamam annem. Ee, şimdi bunu buradan kapatayım.
Arkamda da.
Böyle. Kübra'cığım sağ ol gerçekten. Dedim yarın doğum günde vlog çok uzun olur. O yüzden bunu bugün dedim sakin sakin çekeyim. Güzel güzel sana yollayayım.
Bu ne?
Çok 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 teşekkür ederim canım benim.
Anne mavi oluyor.
Allah razı olsun. Bilal da arabasıyla uğraşıyordur. Bilal, <laughs> Bilal heyecanlandı. Arabası mavi oluyormuş. Bakayım.
Vay, bak mavi oldu. Normalde bu griydi. Soğuk suda mavi oluyor. Değil mi? Enteresan. Beğendin?
Evet.
<laughs> Öyle Kübra'cığım, sağ ol.
Ay şimdi.
Arkadaşlar Kübra'cığımı da takip ederseniz, bizden gittiğinizi söylerseniz sevinirim. Ee, çok güzel ve çok iyi bir arkadaşım. Çok e, ne bileyim e, aramızda bağımız yok, kan bağımız yok ama çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ne yapalım?
Sağ olsun, çocukları her seferinde böyle mutlu ediyor.
Benim şokoladım.
Allah razı olsun. İnşallah bir gün bana gelecek. Bu yıl gelmeyi düşünüyor.
Bu ne?
O zaman tanışırsınız. Güzel olur. Oğlu da Yiğit'i de burada çok öpüyorum.
Anne içinde saat var mı?
Çok tatlı. Bilal'la iyi anlaşırlar. Oynarlar inşallah. Öyle. Hadi bakalım.
Anne açayım.
Anne şimdi aç karnına içme. Yeme. Hadi bakalım. Allah'ım, bu da benim minnoşum. Ha? Elbise nasıl?
Güzel.
Şöyle bir göster. Uy! Meerfrau, deniz kızı değil mi? Çok güzel.
Bak bende de başka meyve var.
<laughs> Yo yo gel. Evet.
Ha?
Evet. Benim kızım çok güzel. Ya?
Bunun saçı güzel çünkü aynısı değil.
Aynısı değil. Ama sizin taçlarınız aynı. Değil mi?
Ne diyor?
Bakın bunun tacı da seninki gibi var. Senin de var. on iki elbisesine uymuş. Seninki senin elbisene uymuş. Değil mi?
Ama ben bunu açacağım.
Çıkarma. Ne çıkarma? Hayır çıkarma. Öyle pis olurlar. Bir de oyuncaklar hep burada olacak. Gözün önünde. <laughs> Biz ayakkabı şey koyuyoruz. Havin oyuncak koyuyor. Böyle benim kızım. Cimcime.
Bakın.
Hı hı. Güzel değil mi? Cadı.
Allah yarabbim.
Hadi kahvaltınızı yapın hadi.
Allah yarabbim.
Hı hı. Sen demek ki öyle. Demek sen diyorsun bana bisiklet getirsin yenge. Ama o çok büyük, onu yapamaz annem.
Anne de parçaları kendin yapıyorsun.
Bu
Efendim? Abi.
Ben, ben, ben parçaları kendi yapıyorum.
Nan yenge onu alamaz. Başka şeyler alırlar.
Küçük.
Küçük bisiklet yok ki.
Da.
Barbie bisikletim yok.
Hani sen bisikleti ne yapacaksın? Sen daha süremezsin.
Da.
Anne daha bisiklet mi istiyorsun?
Bisikletim var.
Ben alırım.
Ama sen süremen aşkım.
Bende bisiklet yok.
Evet ama daha sen süremezsin. Sen rola sür. Hı?
Ama ben bunu diyorum.
Rolayla düşüyor ama bisikletle daha çok düşersin.
Evet, değil mi?
<laughs>
Daha çok düşersin.
Sürebilir misin? Ama artık doğum günü oldu ve yenge nasıl alsın, yetişmez ki. Hangi renk alsın peki?
Yenge. Bu renk mi? Bu.
Göster bana o bardağın üstündeki şey, rengi göster. Hangisi renk olsun?
Bu.
Pink.
Bunu diyor.
Pink.
Pink. Tamam. Yenge söyler mi?
Yenge söyleyelim, yenge alsın sana, tamam mı?
Ama sen söyle.
Niye sen söylemiyor?
İşte.
Hmm. Ah yenge ah.
Ama, ama Lila ben aldı.
Lila mı? Lila mı aldı? Sen gördün mü? Nerede?
Nerede? Söyle.
Sen nerede gördün lila bisikleti Havin?
Aa, yenge göstermişti.
Gösterdim sana. Ha, öyle mi istiyorsun? E belki de almıştır, bilmiyorum ki.
Ben
Allah'ım her şeyde. Sevgi sen göstermiş misin? Ama nerede çünkü? Hmm.
dedim işte.
Hmm.
Ben, abim çok ağladı, ben abimkini süremedim ben.
Ha, yenge dedi alırım.
Hı hı.
Tamam. Yenge benim kızımı kırmıyor ki. Kurban olurum.
Ana!
Ama sen de yenge üzme. Sen hep Beran'ın arabasına binmek istiyorsun. Sen hep öyle yapma.
Evet.
Düşersiniz işte hepiniz öyle. Tamam.
Anne.
Efendim.
Bende bir şey var ya.
Hı.
Sen onu dün sürdün, ben bebektim.
Ha?
Ben de yatıyordum.
Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar biz böyle bir hemen pratik kahvaltımızı yapıyoruz.
Havuzda.
Allah'ım. Hadi bize afiyet olsun. Hasan yine dükkanda. Tadilat madilat bitmiyor ya. Vallahi her gün bir şey çıkıyor.
Ben de şeyde yatıyordum, yatakta kendi.
Evet. Hadi bize afiyet olsun. Şöyle Claudia'm geldi. Canım benim. Vallahi. Sağ olsun, eline koluna sağlık. Şekerpare yaptı. Pasta yaptı. Size biraz sonra çekeceğim. Öyle bir güzel ki. Eline koluna sağlık. Sağ olasın. Hoş geldin. Sefa getirdin Ali ile ikiniz. Şöyle biraz oturalım. Fazla zamanlar yok ama haftaya geliyorlar kesinlikle. Pazar günü haftaya bizdeler inşallah. O zaman daha güzel çekimler yaparım. Arkadaşlar e, Claudia da geldi. Sağ olsun, eline koluna sağlık. Havi'nin doğum günü için hem pasta hem de şey yaptı. Hmm, şekerpare hemen getirip bıraktı. Eline koluna sağlık. Çok güzel görünüyor. Hatta Havin yedi. Nasıl Havin, güzel mi?
Dur.
Hmm, çok güzel. Güzel. Hmm, çok güzel.
Ondan güzel güzel değil.
Hı hı. Eline koluna sağlık. Hatta pastayı da biraz sonra çekerim. Şurada ben dedim ikram ederim. Onlara ikram ettim kahve eşliğinde. Hem de dedim sonra akşam misafirlere öyle dediğim gibi Eltim gelecek işte. Ha ben dolap öyle yapma. Öyle. Bir yandan da yemeklerimi yapıyorum.
Arkadaşlar şöyle misafirlerim gitti. Buraları toparladım. Bulaşık makineyi boşaltıyorum şu anda. Ve ne yaptım? Pilavımı yaptım hazır. Şöyle de tavuk etim var. Böyle biraz e, salçayla kavurdum. Salça sarımsakla. Bilmiyorum bu sefer öyle yapayım dedim. Şöyle de patlıcan kebabım. Şu şekil. Bu da böyle domates falan. Hepsini koydum fırına. Hazırladım. Şurada da zaten şöyle keze kukunum var. Şöyle de dedim hemen şu çerezde falan zaten Claudio onlar gelmişti arkadaşım. Şey, misafirim onlar geldi. Zaten hiç toplamadım gerçekten. Şöyle bir düzenleyeceğim sadece. Öyle. Sonra da misafirlerim gelir, eltim onlar. Sevgiyi de çağırdım. Beraber otururuz. Bugün beraber bir yemeğimizi yer. Öyle.
Annem yapıyorum.
Öyle dur çıkalım.
Tamam.
Hı? Anne böyle ters.
Hı?
Neden? Şöyle dur ters mi? Şöyle mi olmalı?
Ana basayım mı?
Ya da böyle olmalı.
Evet öyle öyle.
Anne.
Böyle.
Ana basayım.
Yok yok basma.
Ben ben yapacağım.
Havim basma.
Aa, yapacağım.
Tam yapar.
Anne.
Kapat onu. Şöyle biraz yine süslemelerini yaptım. Evde işlerimi hallettim. Yemeklerimi falan yaptım. Çerezlerimi koydum. Fanta kolayı Hasan aldı. Onları da ekledik. Şöyle yapıyoruz. Ama şeyi de böyle yaptım. Çok güzel oldu bence. Şöyle şuraya da pasta, şunun üstüne pastalarını vereceğiz. Bitti gitti. Yeter bence.
Bu tüm üstüme şey yaptım.
Güzel. Aslında dört yaşı vardı. Şöyle ama yanlışlıkla bir yaş ısmarlamışız biz. dört değil bir. Şu konseptin dört yaşı vardı. Lila hatta.
Doğru zaten.
Böyle ama birmiş. Maalesef bak üstüne yazıyor. O yüzden onu şişirmedik. Ve şu da patlak çıktı. Kocaman bir Meerfrau'du. Şöyle. O da böyle patlak çıktı. O yüzden o da kaldı. Yoksa o da şu köşeye oluyordu.
Anne bu benim.
Ama yapacak bir şey yok.
Anne bu benim.
Şunun üstüne de pastasını koyar. Şöyle. Havin güzel oldu mu? Havin. Ee, Kübra teyzesinin tacını da hemen taktı. <laughs> Hele anne bak, güzel oldu mu? Senin şeyin güzel oldu mu?
Evet.
Çok güzel.
Ama pasta.
Pasta da yarın yengesi.
Evet.
Al, al Ruat, sen Biloş'unkini ver. Bunu ye, Hatice yengesi getirmiş.
Hadi sen Biloş'unkini ver bak bu Biloş'u.
Ruat a, kuzenine verecekmiş.
Biloş'a ver.
Bu benimki mi?
Bu e,
Ben ben
Berat her bunu
Ruat, sen Biloş'a verecekmişsin.
sana getirdim.
O.
Danke ya Bilal. Sen bunu da e, bir de ablaya vereceksin, tamam?
Sen bunu Hivda'ya ver ablaya.
Hatice ne zahmet dedim. Bu da Havi'nin yengeleri getirmiş.
Ay çocuklar zaten küçük şeyler, çocuklar sevinsin.
Kız olur mu?
Yok ya vallahi yok.
Kız olur mu? Sağ olasın. Aa, bizim Ronişimiz de geldi.
Bakıyor.
Minnoşumuz. Ay nasıl bakıyor? Sen kendini görürsün. Tamam.
Hı, seninki her Hivda'ya da koydu.
Ee, e, o köpek.
Biloş keki de yolda her artık yedi. <laughs>
Ay Hatice sen ne zahmet ettin.
Öbürü mü? Al yok yok. Bunlar da iki tane tabak yine internette sipariş ettikleri.
Ay Hatice sen ne zahmet ettin.
Dur öbürünü de getireyim.
Hatice'nin bana getirdiği şey eltim.
Ay al.
Böyle. Çok tatlı. Bu ne dedim? Bardak altı mı? Ha.
Bakıyorum bakıyorum sonra önce aldım. Sonra sana ne alacağım bilemedim. Ay dedim ama al bence
Hatta
Aa.
dedim bunları beğenir dedim.
Eli
Takım, hepsi takım oldu. <laughs> Çok güzel.
e, ben bir bardak alabilir miyim? Deneyeceğim. Hele oluyor mu?
Hatta ben ne biliyor musun?
Ne
Ben
Hele onu ver hele
bardağı?
dedim ben Fidan'a dedim.
bir tane.
Ha, bardak altı.
Al sayfa sayfa gezdim sonra bir baktım arada
Ha.
Ne?
bayağı zaman geçti.
Biraz çok minik oldu.
He.
Ama çay bardak altı olarak güzel
Çaya.
He.
oluyor. Yo yo sen ben sana alırım.
Aa, bu da
No, he al
Ha şu da
takım.
parasını veririm.
he, bu da bende vardı aynısı. Sonra dedim işte bilemem bunlar beğenir mi beğenmez.
Ay. Lan.
Hepsini internette
Hallo, nein.
Hepsini böyle takım olarak kullanırım.
sipariş ettim, ne yalan söyleyeyim.
Çok sağ ol.
Şunu da al sana yaptım kendim. Hatta bir tane de fincan sana yaptırdım.
Ay, çok güzel.
Bu bir tane kadının sayfasına sana yapmıştım ya.
Sen ne zahmet ettin.
He ya.
Bunu da kendim yaptım. Hatta Sevgi dedim, bu çerçeveyi kendim yaptım.
Dur ona bakacağım.
Dualı.
Vallahi. Bu Hatice bir sürü eşya getirmiş. Sağ olsun Hatice, sen ne zahmet ettin.
Vallahi yok hiçbir şey yapma. Başka da bilemedim dedim. Sevgi'ye dedim ne alsam bilmiyorum eksikleri ne dedim.
Nein. Sağ ol. Sağ ol. Kesene bereket. Sağ ol, sen ne zahmet ettin.
Bilemedim. Dedim en iyisi sana böyle şeyler öbür şeyi de kendin artık dedim evine ne eksikse kendi şey yapsın.
Ay, çok güzel. Sağ ol. Vallahi çok sağ ol. Gerek yoktu.
Yok yok ama yok.
Ama hepsi de çok güzel. Hepsini de yani kullanırım hepsini de.
Yok.
Kesinlikle.
Şunu bilmiyorum hoşuma çok gitti.
Çok güzel. Ya. Yani bunu da kullanırım yani. Hepsini kullanırım.
Onu meyve olarak dedim belki içi hoşuma gitti.
Ne kullanırım. Sağ ol vallahi. Şu şey benim hoşuma gitti. Dur onu biraz sonra açacağım. Bir video yapacağım. Ondan sonra şu Kur'an şeyine ya, aynı bir dua.
E o dua bilmiyorum o herhalde nazar duası galiba.
Çok güzel. Onu bir açacağım.
Öyle dediler ama.
Size tam net çekeceğim.
Hoşuma gitti.
Ama açık açık wenn die Farbe dir nicht, ich habe noch drei, vier Tage, wo ich zurückschicken kann.
Kız yok. Yo yo sen ama zaten keşke.
Rengine bak, onun için şimdi söyledim.
Kız yok rengi güzel ama sen niye aldın ki?
Bak çünkü tam beyaz yok.
Ay Sevgi deli olma valla.
Kız yok, nein. Tam beyaz yok onun için.
Yok yok.
Fıstık gelmiş.
Ben, ben, ben.
Bir tane güzellik gelmiş. Bak bunlar yine takım oldu. Beran. Beran. İş burada Roniş. Kuduk kuduk kuduk.
Gel.
Maşallah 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 maşallah. Merhaba. Aferin. Ay öyle.
Ba.
Merhaba. Da. <laughs> Gitti. Bak bu da Elif. Elif Hanım. Hoş geldin. Bu da Havin Hanım. Tamam dur. Aa, bu da Roniş Hanım.
Ne?
Bu da Roniş Roniş.
Yani.
Biz oğlanlara bakayım hele. Oğlanlar ne yapıyor? Woo, yavaş Bilal. Bilal burada ne var? Ay Beran da burada bakın.
Maymun var. Maymun.
Tamam gidiyor. Beran da burada. Allah Allah. Sen burada ne oynuyorsun? O Bilal yanında. Uy kuduk. Ha gidiyor. Gel Elif bırak Elif. Elif hadi yürü. Şunları kızdırmayalım. Gel. Hadi gidelim gel. Hadi söyle.
Ne?
Kapıyı da kapatın.
Ya.
Bir daha hanım odasında. Ay. Çaldı mı? Kapıyı. Hadi. Hadi bakalım. Ah, ah, ah. Merhaba. Hemen saldırıyor.
Evet.
Ama teşekkür et ablaya.
Rica ederim aç bakalım sevecek misin?
Ay, çok teşekkürler.
Rica ederim hiçbir şey.
Ay, niye ne zahmet ettin. Vallahi çok çok sağ ol.
Bunlar benim.
Gel oturalım.
Rica ederim. Yok teşekkür ederim.
Ablayı öp, ablayı öp, ablayı öp. <laughs>
Oy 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 iyi ki doğdun.
Ay ablası çok teşekkür ederiz.
Tamam Elif teyze baksın beğenir.
Sağ ol. Ta beğenir canım.
İnşallah beğenir.
Beğenir. Kesinlikle. Oo, şapka almış.
Bak.
Ay fistana bak. Tam renkli renkli Havin'e göre.
Bunlar benim.
Şeker bunlar senin. Yakından boyu.
Şekerler benim.
Bak abi bak bak.
Havin tam, Havin tam denizlik. Denize giderken.
Bak.
La tak hele. Tamam Elif de al bak.
Cadı.
Ha sen Elif'e verdin onları.
Vallahi. Komşu kızım, ev sahibimin kızı getirdi. Çok tatlı bir elbise. Havin Hanım'ın doğum günü hediyesi. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Bir de şapka böyle. Şapkası zaten takımı. Böyle de şekerler. Ay çok güzel. Hadi ver. Hadi. Nein, nein, nein. Havin, Havin, Havin.
Bak bakalım.
Ay Havin paylaşımcı değil hiç. Biraz da arka, kuzene de vereceksin. Olmaz.
Ki güzel yapıyorlar.
Tam İsmet dedi ya, dedi biz dedi nerelere gidiyoruz, nerelere gitmiyor.
Bak.
İsmet dost.
Hepsi yıkanamıyor. Bilmiyorum ki.
Dur ya, dur ya, dur ya.
Fazla bir karın olmayacak, başka bir şey değil.
Üzüm tamam, üzüm orada bak karnım çok ağır bak.
Bu. Bak şu da onları kesmiş.
Yeter.
seksen eurodan adam
Roni yeter.
Belki öyle olur.
yüz altmış beş kağıt almış. Yo, o iki yüz doksan altıya aldı.
Vay. Oh. Oh.
Sipariş başına alıyor.
Şurup gibi götürdü la Bülent abi.
Roniş.
Sipariş başı işte o götürdüğün şeyden
Roniş.
Yüzde
yüzde otuz
Abla yok.
on dört, bir de yüzde
kesiyor.
Abi nerede mi dedi, abla mı nerede dedi.
on dört şeyini alıyor, payını alıyor.
Abi nerede? Abi yok, gitti gitti. Abi Tuna. Gitti.
Yani ikiniz çekersiniz.
Ay Allah'ım ne güzel.
Metodu hiç.
Yok ya seni gibi oldular.
Gel.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Geçen.
Sen neysin yavrum?
Hiç kendini şey yapmıyor, incitmiyor.
Zaten Beran kendine abi şey yapıyor.
Kendini aratmaz.
Abi gibi.
Biri sırf çekmiş, Allah bilir kimde. Hadi kalk.
Beran kendine abi sanıyor.
Hadi.
Aralarında sadece bir ay bile yok. <laughs> Vallahi.
E ama o erken doğmuş.
Allah Beran'a bak.
Nem nem.
Beran vallahi gülerek.
Ee, aynen aynen.
Miran da sen de biraz yardımcı ol, böyle oluyor.
<laughs> Gıdıklar.
Çocuk doğduğunda iki kiloydu.
Geç.
Tüt tüt tüt.
Tut bırak,
Gıdıklar gıdıklar.
Al gel.
suru bırakmasın.
Anne benim, anne benim dün tabakımın suyum var
Onun işi belli olmaz.
Hı?
ya.
Ene bak.
Tabakımın suyu.
Beran tüt tüt.
Evet, o aklını iyi bilecek.
Ay. Dilini yerim ha.
E tam işte oturumunu aldı da
Başka şans.
Beran.
gelemez mi?
Beran.
Oturumunu aldığında sonra gelir.
Golek.
Ama kaç yıl sonra alabilir?
Gudek. Golek. Her şey söylüyorum.
Bir olabilir, on yıl.
Her şey söylüyorum. Her şey söylüyorum buna. Her şey, her şey, her şey.
Bilemezsin, o kadir kısmet.
Va va va. Tüt tüt yap Beran. Beran tüt tüt yap.
Kalmış İtalya'da.
Beran.
Sen de ilk başta gelsin.
Yenge.
Uzun bunu. Uzun bunu. Uzun bunu. Uy. He mama canım mama. Hem <laughs> Miran'ı gördüm.
Kokusu nasıl geliyor?
Golek.
Ben onu ben yapamıyorum. Ama evin içinde bana yapışıyor. Burada bıraktığında bakma. Evin he, telefon hiçbir şey fırsat bulmuyorum.
Burada şimdi çocuklar var diye.
Ev bizim ev bok götürüyor. Ben ben mesela yedi yirmi dört böyleyiz.
Arkadaşlar misafirler içeride oturuyor. Oturmuşken çay içiyorlar onlar. Benim şöyle bir tat şey yaptım. Pasta renkli Havin için. Böyle renkli gökkuşağı gibi bir pasta. Yani tat kek yani aslında. Şöyle de üstüne şeyi dökeceğim. Hmm, pudra zuka ve limonla karıştırdım. Böyle üstünü süsleyeceğim. Ama bilmiyorum ki şuna sığar. Evet. Bence buna da sığdı, güzel oldu.
Kalıbı şöyle, şöyle bir kalıpta yaptım zaten. Bunun üstüne koydum şöyle böyle. Bence de güzel. Hmm. Güzel de olmadı. Hı. Bence bu daha güzel. Bu bir büyücü en azından tam böyle sığdı. Bu daha güzel oldu. Hı. Şöyle. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle böyle iyice akışkan bir hal aldı. Çok güzel olacak. Hazırlıklarımın çoğunu zaten yaptım. Bir de dedim bunu da yapayım. Mercimek köftesi için mercimeğimi falan haşladım. Ondan sonra her şeyimi doğradım. Ondan sonra ne yaptım başka? Unuttum şimdiki. Şöyle yapacağım. Biraz sonra da kapanış artık yaparım. Buralar zaten toparladık. Sadece çerez merez masada. Onu da sonra yedikten sonra toplar makineye koyar yatarız. Erkekler oturuyor, kadınlar sohbet ediyor. Dedim onlar oturmuşken çay sefası yaparken ben de şunu hemen süsleyeyim. Hepsi diyor gerek yardım edek, dedim yok siz oturun. Böyle sakin daha iyi benim için. Geçen de süs almıştım. Geçen de süs almıştım şöyle. Dedim bunun üstünde böyle süsleyeyim. Abim için. Zaten gökkuşağı gibi ya. Sever cadı. Bunu geçen e, sevgiyle bir şeye gitmiştik Karsüle'ye. Oradan almıştım. elli sentti bu ya. Ve bu tatlıyı da oradan almıştım. Bu hazır kokunu. Bunu da oradan almıştım. Bu da öyle bir şeydi. Bu elli öyle bir şey değil diyorum. Bu da iki euroydu bence. Böyle renkli renkli bence çocuklar sever diye düşünüyorum. Şöyle.
Hı. Çok da güzel.
Elif, yoğurt var mı?
Öyle efendim. Böyle arkadaşlar nasıl? Böyle. Sadece şu bulaşığım tek var. Diğerleri makinede. Şöyle kendime çay dolduracağım. Gideceğim. Bence güzel oldu değil mi? Çok şirin. Rengarenk. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Yarın güzel bir vlogla görüşmek dileğiyle. Havin'imin doğum günü. Aslında şu anda saat on ikiyi geçiyor. Havin'in doğum, yani ayın altısı oldu. Gece on iki geçtiğine göre ayın altısı artık. Havin'imin doğum günü. İyi ki doğdun prensesim. İyi ki doğdun güzelim. Rabbim nice sağlıklı uzun ömürler versin. Bugün çok mızmız, çok ağlıyor. İnşallah hasta olmaz. Yarın doğum günü güzel geçer. Öyle arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.